Arkadaşlar herkese merhaba, ben KRİPTOYUNUS. Bugün sizlerle Shiba son değerlendirmesini yapacağız. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederim arkadaşlar. Arkadaşlar Shiba'da şöyle bir kanal yapmıştık. Bakın kanalımıza hemen hemen değdi sayılır. Yani buralardan alan arkadaşın iki bin yetmiş gibi falan alan bir arkadaşın iki bin dört yüzü hedefleyebileceğini söylemiştik. iki bin üç yüz seksen sekize kadar geldi. Yani orada da satabilirdiniz. Hani ufak rakamlara takılmayın demiştim daha önce. Değerlendiren arkadaşları öncelikle tebrik ederim. Benim hedefim yukarıda. Bakın arkadaşlar. Hedeflerim şunlar. Bu Fibonacci çizgilerimiz siyah olanlar. Mavi olan da ana hedefim. Birinci hedef ve ikinci hedefim. Şimdi ben yukarıdaki üç bin dokuz yüz yetmiş beş hedefini bekliyorum arkadaşlar. Yani bu Ichimoku bulutunun kırılacağını düşünüyorum. Hatta şuradan kırılacağını söylemiştim. Şuradan bakın. Şöyle. Ondan öncesinde de şöyle bir hareket olabileceğini söylemiştim arkadaşlar. Hedefe doğru gidiyor. Şu an bir problem görünmüyor. Yaklaşık tarih on beş Şubat civarları bu çıkışın olabileceğini söylemiştik. Şu an her şey gayet güzel gidiyor. Bitcoin'de çıkıyor biliyorsunuz. Bitcoin yatay seyredecek demiştik. Yatay dediğimiz bir bant aralığında yatay gidecek arkadaşlar. Yatayı bazı arkadaşlar yanlış anlıyor galiba. Hani Bitcoin çıktı yüzde on falan diyor ama yataydan kastımız bir bant aralığı söyledim. Bitcoin ile ilgili video var. Onu incelerseniz orada daha net anlarsınız arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e çok fazla girmeyeyim. Shiba'dan konuşacağız çünkü daha çok. Ee, yüzeysel olarak Bitcoin işte dediğim gibi bu bant aralığında yukarı aşağı hareketler yaparak gidecek. Şimdi Shiba'da ise işte Bitcoin'in o yatayında hareket ettiğinden dolayı Shiba gibi coinlerde yukarıya pikler yapacak. Aslına bakarsanız şu an tam istediğim bir pik yukarıya doğru gelmedi. Yani Bitcoin'le birlikte çıkıyor gibi bir durum var. Yani Bitcoin mesela yüzde on çıktı. Herhangi bir coin yüzde yedi çıktı. Yani bu bir koşu demek değil. Bitcoin'e ezilmiş oluyor aslında. Bitcoin cinsinden değeri kaybolmuş oluyor arkadaşlar. Yani Bitcoin'den daha hızlı hareket ediyor olabilmesi lazım. Hızlı hareket edebilmesi için de Bitcoin'in işte bu çıkıştan sonra işte askıda kalıp biraz e, altcoin'lere nefes aldırması lazım. Hani sert hareketler biliyorsunuz her zaman altcoin'lerdeki hacmi çeker. Altcoin'lerde hacim kalmaz. Bu Shiba'da büyük bir hacme sahip biliyorsunuz. Yani bu Bitcoin'deki yükselişten daha fazla bir yükseliş bekliyorum bunda da. Arkadaşlar Shiba'da daha önce yirmi bir civarlarından alım zarar ettirmeyeceğini söylemiştik. Şu anda da gayet güzel durumda. Yukarıya hareketi devam edecektir. Hedefler vesaireden bahsettim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.